Mahsa Amini'nin ölümünün ardından kıyafet baskısına ayaklanan halk, İran'da yeni bir devrim yolda mı sorusunu akıllara getirdi. İşte biz de Kablosuz Dergi'nin bu videosunda peki İran'da Molla rejimi devrilebilir mi sorusuna cevap arayacağız. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı ve bize destek vermek için videoyu beğenmeyi unutmayın. İran'da başörtüsü kurallarına uyulmadığı gerekçesiyle gözaltına alındıktan sonra yaşamını yitiren Mahsa Amini'nin fitilini ateşlediği protestolar hız kesmeden büyük bir şiddetle devam ediyor. Sokaklara akın eden binlerce kişi ahlak polislerinin uyguladığı baskıcı rejime karşı ayaklanmış durumda. Özellikle kadınlar kendilerine uygulanan bu kıyafet baskısına karşı sokaklarda özgürce dolaşabilmenin mücadelesini vermekte. Bugünlerde yaşananları ve olabilecek bir devrimi anlayabilmek için biraz geçmişe gitmemiz gerekecek. Milattan önce 6. yüzyıl sonlarında İran'ın Fars eyaletinde bizi tüm ihtişamıyla Persepolis şehrinin karşıladığını görüyoruz. Persepolis'in ekonomisinin temelinde bu bölgenin bulunduğu yerin sağladığı stratejik konumuyla sahip olduğu verimli tarım alanlarının önemli bir yeri vardı. Hem doğu-batı hem de kuzey-güney ticaret yollarının buluştuğu ve verimli tarım arazilerinde neredeyse her çeşit tahıl ürününün ve meyvenin yetiştiği bir merkezdi. Ayrıca tarımsal verimliliği arttırmak için bu bölgede çok sayıda baraj ve sulama kanalı inşa edilmişti. Arkeologlar tarafından yapılan kazılarda bulunan Persepolis Tahkimat Tabletleri adlı kayıtlı belgelerde o dönemde yaşamış olan insanlardan vergi olarak alınan tarım ürünlerinin miktarlarının kayıtlı olduğu tespit edildi. Bu kayıtlarda vergi oranlarının yüksekliği ya da düşüklüğü, o kişilerin sosyal ve siyasal pozisyonları ya da toplumsal ve ekonomik konumları hakkında değerlendirme yapmaya imkan veriyordu. Metinlerde geçen şahısların ekonomik ve sosyal statüleri göz önüne alındığında Persepolis'te genel hatlarıyla 3 sosyal grubun varlığından bahsedilebilir. İlk grup, kraliyet ailesinin mensupları, kralın yakın çevresi ve yüksek rütbeli memurlardan oluşuyordu. Bu gruptaki insanlar sosyal statü ve ekonomik gelir düzeyi bakımından en avantajlı toplumsal kesimler görünümündeydi. Persepolis tahkimat tabletlerindeki kayıtların bir kısmı bu sosyal sınıftan gelen kişilerin ekonomik faaliyetleriyle ilgilidir. Bu kişiler Persepolis ekonomisinin önemli aktörleriydi. İkinci toplumsal grubun kervan liderleri, haberciler, hızlı kuryeler, kraliyet hayvanlarının bakıcıları ve kadın takım liderleri gibi değişik kademelerdeki görevlilerden meydana geldiği söylenebilir. Dolayısıyla bu grupta yer alan kişilerin idari pozisyonları ve ekonomik gelirleri birinci gruptakilerle karşılaştırıldığında daha alt bir düzeydedir. Bahsi geçen toplumsal kesimlerin dışında görülebilecek ve daha düşük oranlarda vergi alınan üçüncü bir toplumsal gruptan daha söz edilebilir. Bu grupta yer alan kişilerse Anadolu'dan gelen işçilerin de dahil oldukları ve Antik İran'da konuşulan Elam dilinde kurtaş olarak geçen bağımlı işçilerdir.
Günümüzde İran'ı ve devrimlerini anlayabilmek için Persepolis'teki sosyoekonomik durumu da iyi anlamamız gerekli. Persepolis'te, yani Antik Pers'te kadınların büyük ölçüde saygı gördüğünün altını çizmeliyiz. Yapılan kazılar ve bulunan kayıtlara baktığımızda kadınların birçok durumda erkeklerle eşit olduğunu söyleyebiliriz. Tarihi ve arkeolojik çalışmalar sonucu anlaşılmıştır ki Persepolis'te kadınlar toprak sahibi olabilir, eşit maaş alabilir, kendi başlarına özgürce seyahat edebilir, soyluysa politika üzerinde etkisi olabildiği gibi konsey toplantılarına da katılabilirdi. Günümüz İran'ından ne kadar da uzak değil mi? Aynı coğrafya, aynı topraklar fakat birbirinden tamamen farklı iki toplum. Persli kadınlara verilen saygı aslında o topraklarda daha erken dönemde Elam kültüründe de görülmekteydi. Milattan önce 500'lerde yaşamış olan Büyük Kiros tarafından kurulan Akemenid Pers İmparatorluğu'nda Kiros, ifade ve inanç özgürlüğüne yönelik bir Pers paradigması oluşturdu. Aynı zamanda da tüm sınıflardaki kadınların itibarını ve bağımsızlığını korumakla yükümlüydü. Nitekim Persepolis harabelerindeki tahkim tabletlerine baktığımız zaman kadınların bağımsızlığını ve çeşitli faaliyetlerini ispatlayan kayıtlar görmek mümkündür. Büyük İskender şehri M.Ö. 330'da yaktığında parşömene yazılmış tüm belgeler yok olmuştu fakat kil tabletlerine yazılmış olanlar fırınlandığı için korunabilmişlerdi. Persepolis uzun yıllar tarih sahnesinde yer alan köklü bir medeniyettir. Milattan önce 6. yüzyılda temelleri atılan imparatorluğun Asya, Anadolu, Mısır ve Kıbrıs'ı da içine alan geniş bir hakimiyet sahası bulunmaktaydı. İmparatorluk hakim olduğu bölgelerde izlediği hoşgörü politikası sayesinde uzun yıllar siyasi varlığını sürdürebildi. Tarihteki bütün imparatorluklar gibi bu güçlü devlet de önce zayıfladı ve ardından da yıkıldı. Persepolis'in başkentlik yaptığı Ahamenis İmparatorluğu'ndan Pontus Krallığı'na, Komagene Krallığı'ndan İberya Krallığı'na birçok devlete ev sahipliği yapmış topraklar, 1979 yılından itibaren İran İslam Cumhuriyeti Devleti'ne ev sahipliği yapmaktadır. İran'da 1979 yılında Şah Muhammed Rıza Pehlevi'nin devrilmesiyle gerçekleşen İslam devriminin üzerinden tam 43 yıl geçti. Neredeyse yarım yüzyıldır süren bu devrim ülkeyi birçok açıdan farklı bir yapıya dönüştürdü. O tarihten günümüze nüfusu iki kattan fazla büyüyerek 80 milyonu aşan İran, yalnızca siyasal rejimiyle değil, ekonomik örgütlenmesi, dış politika anlayışı, toplumsal yapısı ve kimlik tanımlaması itibarıyla da Pehleviler döneminden uzaklaştı. Geride kalan yıllar, adı dünyada örneğine az rastlanan bir kombinasyonla İslam Cumhuriyeti olarak belirlenen rejimin ülkedeki gücünü tahkim etmesiyle geçti ve rejimin bu ikili doğasının yansımaları her zaman tartışma konusu oldu. Kimi görüşlere göre ise İran'da olanlar Şah'ın diktatörlüğünün yıkılarak yerine Şii diktatörlüğünün kurulmasından ibarettir. İslami rejim adı altında bir Şii diktatörlüğü kurulmuştur. Humeyni bu diktatörlüğün propagandasını yapmaktadır ve bunu İslam ve şeriat gibi ifadelerle bayraklaştırarak perdelemektedir. Devrimden sonra İran'da kurulan rejimin söylemi ve pratiği birbirinden farklı yapılar olarak değerlendirilmektedir. 1979 yılından günümüze gelindiğinde İranlı birçok genç devrimin hedeflerine ulaşamadığı konusunda hemfikir.
Farzat Farahani isimli 22 yaşındaki bir üniversite öğrencisi, bazı hedeflerimiz vardı ve hala bu hedeflerin doğru olduğunu inanıyoruz. Taleplerimiz vardı ve hala bu taleplerin adil olduğunu düşünüyoruz. Fakat biz o taleplerimiz için sesimizi yükselterek büyürken devrim bu isteklerimizi yerine getiremedi sözleriyle rejime tepki gösteriyor. Devrimle İran'da ekonomik, sosyal ve eğitim alanlarında ilerleme sağlanması hedefleniyordu. Hatta monarşiye karşı isyanın öncüleri halka petrolden pay vermeyi de vaat etmişti. Ancak şimdilerde kimileri ekonomik durumun olması gerekenden çok daha kötü seviyede olduğu kanısında. Kimiya Zakeri isimli 20 yaşındaki bir kız öğrenci, babam savaşa gitmiş ve yaralanmıştı. Canını dahi feda etmeye hazırdı ve İmam Ayetullah Ruhullah Humeyni'yi çok severdi. Ailem artık çok mutsuz. Ekonomik durumun çok daha iyi olması gerektiğini düşünüyorlar. İnsanların inancı da eskiye göre artık çok daha azaldı şeklinde düşüncelerini dile getirirken bir yandan da gençlerin bir kısmı ise bardağın dolu tarafından bakmayı tercih ediyor ve Şah'ın devrilmesinden bu yana bazı olumlu değişikliklerin olduğunu belirtiyor. Örneğin Muhammed Ahadi, insanların oy kullanma hakları yoktu diyor. Bununla birlikte İranlı gençler arasında işsizlik oranı yüksek. Üniversite mezunu gençler bile iş bulmakta zorlanıyor ve 2022 raporlarına göre birçok kişi yüksek lisans ya da doktora yapmak için İran'ı terk etmenin yollarını arıyor. İran'da devrimden sonra çok yüksek oranda doğum yaşandı. Çünkü devrimin hemen akabinde aile planlaması klinikleri tasfiye edildi. Bu durumda gençler arasındaki işsizlik ve ekonomik duruma etken olabilir. Genç İranlılar ağır siyasi gerilim altında yaşadılar. Ancak Tahran'ın 2015'te batılı ülkelerle nükleer anlaşmaya varmasının ardından kısa süren bir ferahlama süreci görüldü. Fakat bu dönem kısa sürdü. 2018'de dönemin Amerikan Başkanı Donald Trump'ın nükleer anlaşmadan çekilmesiyle İran 2015 öncesi günlerine geri döndü. İranlı gençlerin bir kısmı ülkelerinin yaşadığı ekonomik ve siyasi krizler için doğrudan Amerika Birleşik Devletleri'ni sorumlu tutuyor. 1979 İslam Devrimi yıllarından bu yana özellikle kadınlara yönelik kıyafet konusu da katı kurallarla şekillenmiştir. Örneğin kadınların başlarını, kollarını ve bacaklarını örtmeleri gerekiyor. Yani kısa kollu, şort, kısa etek gibi kıyafetler giyilmesi mümkün değil. Kadınların vücut hatlarını belli eden kıyafetler giymeleri de yasak. Bol giyinmeleri gerekiyor. Fakat kadınlar Mahsa Amini'nin ölümünün ardından başörtüsü yasağını fiilen kaldırmış gibi gözüküyor. Sokaklarda gezen başörtüsüz kadın sayısı günden güne artıyor. Parlamentodaki muhafazakar siyasiler aylardır İslami yasaların daha katı bir şekilde uygulanmasını sağlamaya çalışırken İran sokaklarındaki son durum belirsizliğini koruyor. Bu da insanların İran'ın adım adım reforma doğru mu gidiyor diye sormasına sebep oluyor. Kadınların sivil itaatsizlik göstermesi ve sokaklarda başörtüsüz dolaşmaları belki de reformun ilk adımlarıdır. İran'da bazı çevreler Cumhuriyet'in şeriat kurallarının tahakkümü altında kaldığını savunurken başka çevreler bilakis ülkede İslami değerlerin aşındığını ve Cumhuriyet'in yahut seküler özgürlük taleplerinin gerisinde kaldığını belirtiyor. Öyle ya da böyle İran'da suların durulmayacağı ve insanların hak ve özgürlükleri için çetin mücadeleye göz kırpmadan devam edeceği aşikar.